Konuğumuz kan hastalıkları uzmanı doçent doktor Mustafa Çetiner'le halk arasında kansızlık olarak bilinen anemi konusuna yer vereceğiz.
Anemi denilen kansızlık kandaki kırmızı hücrelerin veya hemoglobin denilen kırmızı maddelerin azalması. Tabii biz bu kadarını biliyoruz. Detayları hocamıza soracağız. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok mersi. Sağ olun.
En sık rastlanan anemi türleri nelerdir efendim?
Şimdi toplumda en çok rastladığımız kansızlık demir eksikliğine bağlı olan kansızlık. Gerçekten de genel olarak bakarsak neredeyse yüzde seksenin üzerinde bir oranda kansızlığın nedeni demir eksikliğidir. Özellikle bayanlarda demir eksikliği çok sık görünen bir durum. Nedeni adet kayıplarıyla, doğumlarla filan olan kan kayıplarıdır. Gerçekten de demir eksikliğinin ortaya çıkması için mutlaka kanamanın olması gerekiyor. Ve bu kanamanın oluşabilmesi için de e, örneğin periyodik adet e, görüyor olmak gerekiyor. Kadınlar bu nedenle erkeklere göre ciddi anlamda daha büyük bir demir eksikliği riski taşımaktadırlar. En sık görülen demir eksikliğidir.
Evet, peki demir eksikliğine bağlı anemi türünde ne gibi belirtiler ortaya çıkıyor?
Ee, tabii bu yaşa, hastanın e, eşlik eden diğer hastalıklarına filan bağlı olarak bazen e, ve kansızlığın derecesine bağlı olarak bazen hiçbir bulgu vermezken bazen çok ağır bir klinik tabloya neden olabilir.
Hı hı.
Genellikle efor kapasitesinde azalma, halsizlik, yorgunluk, çarpıntı, eğer eşlik eden örneğin bir kalp hastalığı varsa e, tetiklenen bir e, koroner spazm, bazen e, eklenen bir miyokard infarktüsü gibi bulgularla ya da derin bir nefes darlığı gibi bulgularla karşımıza çıkabilir. Dediğim gibi hastanın durumu, yaşı, eşlik eden hastalıkları ve kansızlığın derecesi bu klinik bulguları doğrudan etkiler.
Dolayısıyla anemi aslında bazen çok basit gibi düşündüğümüz ama çok ciddi e, klinik tabloları olabilen bir durum.
Evet, kuşkusuz öyle.
Peki anemi türleri içerisinde, bunların içerisinde en tehlikelisi hangisidir?
Kuşkusuz öyle. Şimdi e, kansızlık dediğiniz zaman tabii bunun onlarca nedenini saymak mümkün. E, çok kabaca sınıflandırmak gerekirse ya kemik iliği yeterince demin sözünü ettiğiniz kırmızı küreleri e, yapamıyordur ve bu nedenle kansızlık vardır. Yani ahçıda bir problem vardır ya da ahçı iyi çalışıyordur ama ahçının önüne malzeme koyamıyorsunuzdur. Demir gibi, B on iki gibi, folik asit gibi kan yapımında olmazsa olmaz mutlak gereken e, maddeleri eğer e, kemik iliğinin önüne koyamıyorsanız bu da bir kansızlık nedenidir. İlk başta kansızlığın nelerden neye bağlı ortaya çıkabileceğini anlamak gerekir. Bunun için de bir, bir dizi tetkik gerekiyor tabii. Yani bu bir yapı taşı eksikliği midir, kemik iliğinin kendinden kaynaklanan bir şey midir? Yoksa bir sistemik hastalığın kemik iliği fonksiyonlarını baskılaması sonucu ortaya çıkan bir durum mudur? Bunun ayrımının iyi yapılması gerekiyor.
Evet, peki bu arada bazı belirtiler varsa biz anemiden şüphelenmeli miyiz? Mesela E, kişi deniyor ki işte sık sık e, hastalanıyorsa, enfeksiyon geçiriyorsa kansızlık vardır. İşte bazı kan da lekeleri deri altında oluşan veya e, birdenbire deri altında böyle bir hafif çarpmayla çürüklerin oluşması ve iyileşmeye yaralar. Bunlar kansızlığın belirtileri midir?
Kansızlığın, son söylediğinizi kansızlığın belirtisi diye söyleyemeyiz ama kansızlık, yani kırmızı kürelerin düşmesi bazen pıhtılaşmayı sağlayan trombosit adını verdiğimiz hücrelerin de düşmesiyle seyredebiliyor. Doğrudan kemik iliğinden kaynaklanan hastalıklarda özellikle ve dolayısıyla kanamalar sık ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Ee, gerçekten de çok geniş bir e, bulgu spektrumu vardır kansızlığın. Tek başına kansızlığı bir hastalık gibi görmemek gerek. Kansızlık aslında bir bulgudur ve buna neden olan altta yatan sebep her neyse bunu bilmek gerekir.
Mesela durduk yere kişinin ağzı veya burnu kanamaya başlar.
Ee, bu durum onunla çok doğrudan ilişkili değil. Yani kan kaybı e, genellikle demin söylediğim gibi bayanlarda adetlerle oluyor. Eğer e, böyle bir neden yoksa ikinci kayıp yeri mide bağırsak kanalıdır. Bu çok kritik. Özellikle erkeklerde mesela demir eksikliği olduğunda mutlaka mide bağırsak kanalının iyi taranması gerekiyor. Belki de burada verilebilecek en net mesajlardan biri budur. Demir eksikliğini, özellikle demir eksikliği için bunu söylüyorum, toplumda çünkü çok sık görülüyor.
Hı hı.
Demir eksikliğini tedavi etmek sorunu çözmek anlamına katiyen gelmiyor. Demir eksikliğinin nedeni olan her neyse onu bulmak ve ondan sonra onun tedavisini yapmaktır esas olan. Ee, örneğin erkeklerde bir demir eksikliği mutlaka bir mide bağırsak kanalının taranması gerekliliği doğurur. Menopoz sonrası kadınlar, yani artık bir kayıp yeri kalmamış ya da artık adet görmeyen ya da e, doğumun üzerinden uzun zaman geçmiş bir bayanda yine mutlaka mide bağırsak kanalının e, taranması gerekir. E, onun dışında eşlik eden bulguları da dikkate alarak mutlaka nedene yönelik bir yaklaşım gerekir. Yani bir insana e, kansızlığı var, hadi sana demir verelim, bir de olmadı B on iki vitamini verelim, bir de olmadı folik asit verelim gibi bir yaklaşım çok ampirik ve
Hı hı.
Yani sadece ilaç tedavisi de uygulamaması gerekiyor.
tabii yani nedene yönelik e, tedavi uygulamak lazım.
Hı hı.
Bazen çok ciddi hastalıkları gözden kaçırmak mümkün olabiliyor. Sizin söylediğiniz gibi yani mesela birlikte eşlik eden bir kanama eğilimi varsa bu bambaşka bir yerlere götürebilir bizi. Yani kemik iliğinden kaynaklı çok ciddi, önemli hastalıklara götürebilir.
Hı hı.
Bir de folik asit eksikliğine bağlı anemi var. Bunun belirtileri neler efendim?
Şimdi folik asit eksikliği, B on iki vitamin eksikliği ve demir eksikliği bizim yapı taşları olarak söylediğimiz bu üç temel maddenin eksikliği kansızlığın nedenidir. B on iki ve folik asit eksikliğinde eşlik eden bir takım nörolojik bulgular olabilir. Ellerde uyuşma falan gibi. Ee, Birçok farklı nedenden ortaya çıkabilir. E, beslenme bir nedeni mesela, e, geçirilmiş bir takım ameliyatlar, yani B on ikinin, folik asitin, demirin emilerek kana geçtiği özel e, bağırsak bölgelerinin farklı nedenlerle çıkartılmış olması, midenin çıkartılmış olması gibi sebeplerle B on iki folik asit ve demir yeterince emilemezler ve kansızlığa neden olurlar.
Hı hı.
Yani büyük bir silindirin tepesinden bunları atıyorsunuz, alt taraftan gidiyor. Yani mide bağırsak kanalından hiç emilmeden bağırsak boyunca yolculuk edip sonra atılırlar büyük abdestle. Yani do, bu nedenle çok önemli, e, demin de söylediğim gibi nedene yönelik e, araştırma yapmak. B on iki ve folik asit eksikliği nörolojik bulgular dışında genel anlamda birbirine benzer bulgular genellikle verir. Demir eksikliğinde mesela daha ön planda olan saç dökülmesi, tırnak kırılması falan gibi bulgular B on iki vitamin eksikliği ve folik asitte o kadar ortaya çıkmaz. B on iki ve folik asit eksikliğinde diğer kan elemanlarının da sayısal düşüklükleri görülebilir filan.
Hı hı.
Yani bunu herhalde çok uzun tartışmanın yeri değil burası ama bunların ayrımının da iyi yapılması ve ne eksikse onun yerine doğru konulması gerekir.
Peki ne tür yiyecekler yemek gerekir kan yapmak için?
Vallahi aslında e, şunu söyleyeyim, demir için en iyi yiyecek kırmızı ettir. Ama mesela buraya bir kardiyolog olarak ben oturuyor olsaydım size bunu yiyin demezdim.
Hı hı.
E, o nedenle ben aslında bu besin işine çok e, takılmıyorum. Yani sağlıklı beslenen birinde normal bir mide bağırsak kanalı fonksiyonu varsa ve e, bilinen bir kayıp yeri yoksa bunun olması beklenmez. Ama şunu da unutmamak lazım. Amerika Birleşik Devletleri'nde çok yüksek hayat standardında yaşayan <clears throat> kadınların bile yüzde yirmi üç civarında sında demir eksikliği ortaya çıkıyor. Bu demin söylediğim kayıplar yüzünden.
Başta kadınların hastalığı, evet.
Evet. Evet, gerçekten de öyle. Yani üreme çağının kadın hastalığı denebilir. Ee, ve hematolojik hastalıklar içerisinde de en sık görülenidir demir eksikliği anemisi. Ee, beslenme tabii önemli. Ama ona da çok fazla takılmıyorum. Yani hani bir taraf mesela pekmez, e, mesela pekmez derler.
Derler genelde.
Hı hı.
Yani sonuçta glikozdur. Anlatabiliyor muyum? Yani sağlıklı beslenen bir insanın çok özel yiyeceklere yönelmemesi gerekir. Normal beslenmeyle elde edemiyorsa zaten onun bir medikal tedavisi gerekiyor anlamına gelir aslında.
Evet. Peki bazı virütik hastalıklar geçirmek ve tabii ki kanser hastalığı da yine e, kansızlığa yol açabiliyor.
Doğru.
Bu şekilde nasıl belirtilerle geliyor hastalar? Nasıl ele alıyorsunuz tedavi için?
Şimdi kanser, kanserin kansızlık yapmasının birçok nedeni var. Birincisi, kanser kemik iliği fonksiyonlarını baskılayarak bu işi yapıyor olabilir.
Ee, ikincisi, kanser doğrudan kemik iliğini tutarak ya da orayı infiltre ederek normal kemik iliği fonksiyonlarının yapılmasına engel olabilir. Ya da o kanser ciddi bir kan kaybı yaratarak, mesela diyelim ki kalın bağırsakta var olan bir kanseri düşünün, gizli gizli kanayarak kansızlık yapabilir. E, kanserle kansızlık arasında gerçekten de çok yakın bir ilişki e, vardır ve mutlaka hani kansızlıkta e, bu olasılıklar var mı diye hekim aklından hızlı bir şekilde geçirir. Buradan şu mesajı da vermek istemiyorum. Yani hani her kansızlık mutlaka kanser, çünkü genellikle mesela bir kan hastalıkları uzmanı olarak ben şanssızım.
Değil.
Bana gelen herkes biraz böyle ürkerek girer odadan içeriye. Yani hani bu kanserle ilişkili bir e, branş gibi her zaman böyle bir ilişki kuramayız ama bizim aklımıza her zaman gelen bir şeydir gerçekten.
Peki tedavi için yetişkin ya da yaşlılara neler öneriyorsunuz?
Ee, bir kere nedene yönelik kansızlığın ne olduğunu iyi bilerek hareket etmek lazım. Yani bir demir eksikliği ise etkin bir demir eksikliği tedavisi yapmak lazım. B on iki vitamin eksikliği ise bunu yerine koymak ve sürdürmek lazım. Çünkü bu devam eden B on iki vitamin eksikliğindeki e, genellikle nedenler göz önüne alınırsa hayat sonuna kadar devam edecek bir replasman gereklidir. Folik asit için de benzer şey gerekli. Ee, dışarıdan vermek gerekli. Kemik iliği baskı altındaysa, mesela bir kronik hastalık varsa, atıyorum kronik böbrek yetmezliği, böbrekten salınan ve kemik iliğinin daha iyi kan yapmasını sağlayan bazı eksik hormonların ya da hormon benzeri maddelerin dışarıdan takviye edilmesi gerekir. Primer hastalık neyse, birincil hastalık altta yatan, ona yönelik bir tedavi yapmak gerekir. Bütün bunları göz önüne alarak daha geniş yaklaşmak lazım. Yani sihirli bir cümle yok şunları yapın diye, ama beslenmeye dikkat etmek gerekiyor. Yani sadece kansızlık için değil, iyi yaşamak için. Çoğu zaman yapın deyip hepimizin yapamadığı, hekimlerin de yapamadığı, yani iyi bir hayat standardı gerekiyor. Ve onun dışında düzenli, sizin programın ismi gibi check-up'larınızı düzenli yaptırmanız gerekiyor.
Gerek.